Bir kişinin ahını alırsanız onu ömrünüz boyunca çekersiniz ve ahirette gelir yakanıza yapışır. Unutma ki açtığın her yaradan teker teker hesap soracak Yaradan. Konu ne olursa olsun verdiğin üzüntü ve aldığın ah bir cam parçasından daha keskindir. Dönüp dolaşıp üzerine basarsın. Kime ne yaparsan bir gün aynısını yaşarsın. Şu fani dünyada her şey alın, ev alın, arsa alın, eşya alın ama siz siz olun, asla ah almayın. Zira ahın bulamayacağı, ahın ulaşamayacağı adres yoktur.